Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Linux'ta terminal üzerinden ChatGPT nasıl kullanılır buna bakacağız. Benim bulduğum iki farklı kullanım mevcut. Bunlardan ShellGPT'de OpenAI A P I anahtarı oluşturmamız gerekirken TerminalGPT ile anahtar oluşturmadan kullanabiliyoruz. Ee, bu videoda TerminalGPT'nin kurulumuna bakacağız. ShellGPT için ayrı bir video oluşturacağım. Ee, kurulum aşamaları biraz uzun. Ee, burada bu GitHub sayfası. Bu GitHub sayfasında e, basit bir kurulum mevcut. E, buradaki kurulum üzerinden yapacağız. E, ayrıca bu e, program Go diliyle de yazılmış bir program. E, bu sayfanın da açıklama linkini ben e, videonun altına eklerim ve oradan da bakabilirsiniz. Burada nasıl kullanılacağına dair e, yazılar da mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde kurulumu yaptıktan sonra da e, yardım sayfası mevcut. Oradan da bakabiliyoruz. E, kurulum için bu kodu çalıştırmamız yeterli olacaktır. E, terminali açarak hatta başlayalım. E, şunu da söylemem gerekli. E, eğer sisteminizde curl yüklü değilse curl'ü de yüklemeniz gerekmekte. Curl ile kurulumunu yapıyor. Curl'ü yüklemek için de sudo apt install curl yazmanız yeterli olacaktır. Ben de kurulum olduğu için e, tekrardan kurmayacağım. Bu linki kopyalayalım. Şuradaki kopyalama yerinden ve terminal ekranına şu şekilde yapıştıralım. Daha önceden de kurmuştum bunu. Ee, kurulumu rahat bir şekilde olacaktır. Sizde belki biraz uzun e, sürebilir. Bunun için bekleyeceksiniz biraz. Mesela yardım sayfasına ulaşmak için şu komutu girmemiz yeterli olacak. Terminal G P T H diyelim. Hatta şöyle yapalım. Şunu büyük ekran yapayım. Ee, burada gördüğünüz gibi e, yardım sayfasında terminal üzerinde kullanım ile ilgili bazı ek seçenekler ve e, parametreler mevcut. E, kullanımı kolaylaştırmak için e, yardım sayfasının e, alt kısmında da aynı şekilde bazı örnekler var. Mesela yukarıda e, S parametresiyle bir shell komutu çalıştırabiliyoruz ve yaratabiliyoruz. Tabii bunların bir kısmı deneysel. Yani tam etkili bir çözüm vermeyecektir. E, ShellGPT bu konuda biraz daha iyi e, Terminal G P T'den. E, onun kurulumunu da işte bir sonraki videoda ancak anlatabilirim. Burada farklı farklı sağlayıcılar da var. Sadece TerminalGPT, e, ChatGPT'yi kullanmıyor. Farklı sağlayıcılar da aynı şekilde mevcut. Mesela örnek olması için şöyle yapalım. Terminal G P T diyelim. Hatta şuradaki örneği Türkçe halini biz yapmaya çalışalım. Tire S dememe gerek yok çünkü bu bir e, shell komutu değil. Yani direkt olarak yazsam da yeterli olacaktır. Mesela sistemimi nasıl güncellerim?
Bakın burada gördüğünüz gibi e, sistemi Ubuntu ortamında olduğum için Linux ortamında sistemi nasıl güncelleyeceğim hakkında bilgi veriyor. Mesela bunu S parametresiyle, yani komut olarak yazarsam nasıl olur? Bir, ona, bir de ona bakalım. TerminalGPT diyelim. Tire S sistemimi nasıl güncellerim dediğinde direkt bana çalıştırılabilir bir komut sunuyor. Bunu çalıştırıp çalıştırmak istemiyorsanız işte burada size bir seçenek sunuyor. Şimdilik biz hayır diyelim de video daha fazla uzamasın. Çünkü bu biraz kısa bir video olacak. Mesela başka bir örnek daha yapalım. TerminalGPT diyelim. Tire S. Ee, şu, aynen basit bir shell kodu yaz ve çalıştır diyelim. Yani burada gördüğünüz gibi e, ekrana merhaba dünya yazan bir e, kod yazdırdı shell diliyle. Bunu çalıştırmak istiyor musunuz diye sorduğumda mesela evet diyelim. Burada gördüğünüz gibi terminal ekranına merhaba dünya yazan bir e, kod çalıştırmış oldu. E, başka mesela bir örnek daha yapalım. TerminalGPT diyelim. E, güneş dünyadan ne kadar uzaklıkta? Mesela aynen bu şekilde çalıştırabiliyor. Mesela şöyle bir şey yapalım. TerminalGPT diyeyim. Ee, temel Linux komutlarını e, kısaca anlat diyelim. Bakalım neler çıkacak. Aynen. Yani temel olarak Linux komutlarının örnekleriyle birlikte bu şekilde açıklıyor. Yani bunu kullanmanız aslında sizin e, Linux'u öğrenmeniz için de e, iyi olacaktır. Burada basit bir şekilde örneklerle birlikte açıklamış. E, Terminal G P T'yi dediğim gibi kullanıyordum ama e, fazla uzun süre kullanmadım. Ben ShellGPT'yi daha çok kullanıyorum. E, bunun için de dediğim gibi OpenAI anahtarı gerekmekte. E, o anahtar da e, sınırlı süre için veriliyor. E, sınırlı süre, işte süre bittikten sonra tekrardan e, yenilemek isterseniz e, belli bir ücret karşılığında yeniliyorsunuz. Onu ben bir süredir kullanıyorum. Onun kurulumlarını da işte e, bir sonraki videoda bahsedeceğim. Bu e, TerminalGPT, ChatGPT'nin e, üç nokta beş Turbo kullanıyor. E, aynı şekilde şöyle yapalım hatta.
Şurayı bir temizleyeyim. Apt help diyeyim. Aynı şekilde burada farklı farklı e, sağlayıcılar da mevcut. Bu sağlayıcıları da kullanabiliyoruz. Mesela aşağıda bir örnek yazmış şu şekilde. Mesela Open e, G P T S diye bir sağlayıcı var. Ve bu sağlayıcı da e, terminal e, G P T, e, ChatGPT'nin <clears throat> üç buçuk turbo e, özelliğini kullanıyor. E, mesela farklı bir, mesela şu modeli bir kullanmaya çalışalım. Terminal G P T e, nasıl kullanıyoruz? Tire tire provider either, daha sonra find diyoruz. E, ay dünyaya ne kadar uzaklıkta? Şu şekilde yani bu provider anladığım kadarıyla Türkçe'ye çeviriyor. Daha sonra bize İngilizce olarak bir e, çıktı veriyor. Tam olarak gelişmiş bir dil değil. Sadece İngilizce üzerinden e, bize bir e, yanıt vermekte. Burada farklı providerları da işte sağlayıcıları da kullanarak e, farklı e, önemli olan e, sizin için gerekli olan e, işlemleri rahatlıkla burada da yapabilirsiniz. E, tabii burada sağlayıcıların bazıları e, iyi çalışmıyor. Bazı sağlayıcılar ise işte e, OpenAI e, upgrade yaptığı zamanlarda e, tabii bunlar OpenAI'nin e, şeylerini kullanıyor. Daha çok e, A P I'lerini kullanıyor. E, OpenAI'de güncelleme yaptığı zaman bunlar e, pek kullanılmıyor. Bunların da kendilerine ait bir güncellemesi gerekmekte. E, tabii Terminal G P T'de güncellemek için de mesela sayfasında güncellemek için bir komut mevcut. Onu da göstereyim şu şekilde. Terminal G P T şu şekilde yazıp tire u yazdıktan sonra e, bu programı güncelleyecektir. Bizimki zaten güncel haldeymiş. E, anlatacaklarım bu kadardı. E, Terminal G P T'nin kurulumu oldukça basit. E, kullanımı da oldukça basit. E, bir sonraki videoda e, ShellGPT üzerinden kurulumuna ve bununla ilgili neler yapabiliriz buna bakacağım. Umarım video faydalı olmuştur. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.